Horoz ne bileyim sen, horozluk yapıyor yani. Dişisine sahiplen, dişisini sahipleniyor. Çok hayvanlar dişisini sahipleniyor. Hayvanların çoğu. Ancak hınzır, domuz, momuz yani. Dümdüz gidiyor herhalde. Onda livata da var, eşcinsellik de var hınzırda diye biliyorum. Yani nereden biliyorum? Belgesel izlediğimden değil, kitaplardan okuyorum yani. Belgesellerde ne diyor mu onu da bilmiyorum şu anda. Bilmediğim şeyi konuşmuyorum ama hınzırın eşini kıskanmadığı, yani onun için etinin de yenmesinin haramiyetinde mesela bu mesele de var. Çünkü sen nesin? Yediğinsin derler yani. Yediğinsin ne demek? İnsanın yediği gıdaların insan üzerinde nesi var? Etkisi var. Sade ot yese, hiç et yemese ot gibi olur adam yani. İşte onun için hayvani gıda lazım mesela, protein falan. İşte hayvani gıda yemeyene de aklı zayıflar, 40 gün hiç yemese falan. Efendim zekası düşer. Efendim cinsel gücünü kaybeder vesaire. Çünkü otlardan aldığın gıdalar seni öldürmez, yaşatabilir. Ama insanın bedeninin ayakta durması için efendim kuvvet lazımdır. Kuvvet de hayvani gıdalardan gelir. Ama tabii hayvani gıdaları da çok artırırsan, devamlı et yerseniz, şimdi nerede devamlı et yiyecek millet? Fukara zaten, ekonomi durumu ortada. Ama misal yani parası çok olan da vardır. Her gün ben et yiyeceğim, but yiyeceğim. O zaman da çok yani hayvansal özellikleri, azgınlığı, kudurukluğu artar. Merhameti azalır mesela. Dolayısıyla insani duyuları dumura uğrayabilir. Çünkü devamlı. Onun için dengeli mesela yemek icap eder. Ama yediğinin insanın üzerinde nesi vardır? Tesir ve etkisi vardır. Sen şimdi dişisini kıskanmayan bir hayvan etini yediğin vakitte o yediğinden sana da ne gelir? Huy gelir. Huy bulaşır yani. Ve böylece eşine fuhuş yapılmasını efendim kabul eder, hoş görür bir duruma gelirsin. Şimdi memlekette yok mu öyle insanlar? Arabaları değişenler, anahtarları değişenler, bilmem ne. 40-50 sene evvel efendim aydınlık, beyefendilik diye millete yutturuyorlardı. Yani çok bizim çocukluğumuzda bile bunlar duyulur. Hele şimdi bu internet çağında kimin eli kimin cebinde hiç kimse bilemiyor, takip edemiyor. Ne oğluna sahip çıkabiliyorsun ne kızına. Yani. Nereden? Oradan mesaj haberleşiyorlar. Efendim evden çıktı gitti. Nereye gitti? Ondan sonra kayıp ilanları. Kızım kayboldu, oğlum kayboldu. İşte.